Yeni bir videodan herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Ee, bildiğiniz üzere KOF etkinliği geldi. Ee, şimdi şöyle ki bir önceki KOF etkinliğinden ben iki tane KOF skin çıkartmıştım. Bir Guinevere'nin şu kostümü bende var. Bir de ee, ne çıkmıştı? Karina'nın. Zaten bunu da herkese vermişti. Bir de Karina'nın KOF kostümü çıkmıştı. Ya ben öyle çok fazla çevirmemiştim ve çok fazla elmas harcaması da yapmamıştım zaten. Ee, şimdi şöyle ki bu etkinlikte şöyle bir şey var. Ee, geliyorsunuz abi buradan iki yüz elli elmas yüklemeniz gerekiyor. Ondan sonra yüz elmas harca ve iki yüz yirmi beş elmas harca diye iki tane de görev var. Bu elmasları istediğiniz yerde harcayabilirsiniz kardeşim. İstersen git kendine emoji al, istersen git KOF etkinliğinde çevir. Fark etmez, tamamen senin şeyine kalmış yani. Senin tercihine kalmış. Ee, ben KOF etkinliğinde çevireceğim bunları. Ee, şimdi bu arada ben onu yanlış mı yaptım ya? Evet, orayı yanlış yaptık biz. Neyse, sıkıntı değil ya. Tekli tekli çeviririz. Hallederiz abi, sıkıntı yok. Bir onlu çeviririm, bir tekli çeviririm. Bir şeyler yaparız. Şimdi bu etkinlikte şey yapmayacağım. Ee, öyle algoritmadır, malgoritmadır falan bunların hiçbirini anlatmayacağım. Zaten ben de <laughs> tam olarak bilmiyorum. Ee, ama şunu biliyorum. Eğer ki bu etkinliğe hani para harcayacaksanız, ne bileyim işte bin beş yüz yetmiş beş elmasları patlatacaksanız, işte baksan iki bin, iki bin iki yüz elli diyor bir de, sadece ilkinde yüzde otuz indirim var. Ee, işte bu etkinlikte para harcayacaksanız falan ayın yirmi ikisini bekleyin. yirmi ikisinde elmas iadesi etkinliği geliyor. Sanırım ya yüzde elli ya yüzde yüz. Tam ondan da emin değilim. Tam bir fikrim yok. Ama bilgisini veririm onun da sizlere. Eğer ki kesin bilgisini alırsam. Aynı zamanda V P N'le Avrupa'ya ikinci partı falan gelirse onun da bilgisini vereceğim ve nasıl çevirebileceğinizi, nasıl V P N ile, hangi V P N ile girip nereden çevirmeniz gerektiğini sizlere anlatacağım. Eminim faydası olacaktır. Bu arada videoya like atarak, yorum yapıp değerli yorumlarınızı paylaşarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz güzel insanlar. Ee, şimdi kardeşim kardeşim şuna bir daha bir bakayım abi. Oğlum skinler de çok tatlı ya. Düşünsene tek çevirmeye de şunun geldiğini veya Gusion'un geldiğini. Yani gerçekten KOF skinler acayip karizmatik skinler. Gerçekten sağlamlar yani. Seviyorum ben de. Şimdi güzel kardeşim, etkinlik kısmına geldim. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Hani Apple kullanıcısıysanız fiyatlar çok pahalı. Mesela benim beş bin elması bin yedi yüz liraya aldığım yerde bir Android kullanıcısı şu anda bin elli liraya falan alıyor galiba. İnanılmaz bir uçurum var yani. bin yedi yüz nerede, bin T L nerede? Yani elmas fiyatları da uçmuşken bu etkinliğe öyle deliler gibi para harcamamanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi eğer harcayacaksanız da ayın yirmi ikisini bekleyin kardeşim diyorum. Ve şu KOF Bingo kuponu kısmına geliyorum kardeşim. Şimdi bir kez yükleme yaptık. İki tane böyle verdi. Bunu da ekledik. Bunu da ekledik. Şimdi e, bir tane ön çantam, çantamda olması lazım. Bir tane çantada olması lazım. Şurada ön satış. Nerede bu KOF Samazingoları? Tıpı tıp tıpı tıp.
Dıbıdıp. Sen nesin? Sen yıldız üyelik, sen bu zingosusun. Ha, Kof'ta on iki tane şeyim var. Ee, bingo kuponum var şu anda. Ama o işte bir iş var ya. Benim iki tane de önden olması lazımdı. Neredesin kardeş? He, herhalde onu açmama gerek yok. Onu direkt otomatikman vermiş. Bu ne lan? Ramazan. Ha. Tamam. E peki kaç tane daha alabileceğim ben? on iki tane aldım. E, Kof bingo kuponu. Nerede var şimdi? Ha, üç böyle, üç böyle. E, on iki idi. on sekiz olacak. iki tane de normal çevirdiğimde toplam ne olmuş oluyor yani kardeşim? Tamam, anladım. Güzel. O zaman şöyle yapacağız dostlar. Bir tane onlu çevirelim. Tamam mı? Kalanını da tekli çevirelim. Ne diyorsunuz? Bence güzel kanka. Bir tane onlu çeviriyorum o zaman. Patlatıyorum arkadaşlar ilk onlu çevirmemizi. İnşallah Kof skin gelir. Gelebilir. Her onlu çevirmenize bir tane epic skin veriyor minimum. Onu da biliyoruz. Hayırlısı olsun kardeşim. Patlattım ben bir tane. Bakalım neler gelecek. Bir tane Dyrroth'un çukur çıyanı geldi. Bu kostüm bende yokmuş. Tamam. Tamam. üç tane büyülü çark iksiri. Kostüm kahraman parçası. Kahraman parçasına gerek yoktu ya. Nadir kostüm parçası geldi on beş. Olur. Angela'nın zehiri çıktı. Oğlum Angela nedir ya? <laughs> Ben de Angela main'dim ya zaten kardeşim benim. Bu epic skin değil mi? Angela'nın zehri epic oluyor. Yani gele gele gerçekten Angela mı geldi bana ya? İnanamıyorum ya. Ey kardeşim sonra bir tane büyülü çark iksiri. on beş kahraman parçası daha. on beş nadir kostüm parçası. Minotaur mu?
I, Minotaur, will finish off what was left undone.
Oğlum tam bir hayal kırıklığı ya. Neden Minotaur? Neden Angela kardeşim? Neden? Ben support veya tank rolünde değilim. Çevir bakalım. Not bad. Bu mudur yani? Abi gele gele gerçekten Angela'nın mı geldi? Bakalım kaç numara gelecek? bir numara geldi. bir numara geldiği zaman galiba algoritmada altı defa, toplam altı defa falan çevirmeniz gerekiyor. E bu da baktığın zaman on K'nın üzerinde bir e, elmasa tekabül ediyor. Yani bu kof kostüm etkinliği de bizim için bir hüsran olacak kardeşim, anlaşıldı. Harcamam abi. Sıkıntı yok. Gelmesin. Kof kostümümüz olmasa da olur. Sorun yok. Şimdi e, teker teker çevireceğim. E, zaten şurası henüz açılmamıştır. Çünkü tekli çevirme de yapmadık. Aynen, yani elmasları henüz harcamadık. Şöyle yapacağım kardeşim. Ee, şurayı kapat. Kof kostümü geldi. Tekli bir çevirelim babacanlar. Şöyle bir. Tamam. on beş nadir kostüm parçası. Bir tane daha çevir.
Tamam. on beş kahraman parçası daha verdi. Bir onaylayalım. Tamam, şimdi bir yüz on iki çevireceğiz. Tamam. Yine kostüm parçası verdi. Bir tane daha çevireceğim ben. Yetersiz mi elmas? iki yüz yirmi beş diyor. Hmm. Şimdi kaç tane elmas yüklemem lazım benim bunu? Hemen bir bakalım kanka, kankacanlar. yirmi beş, iki yüz yirmi beş demiş. yirmi beş, on dokuz, anladım abi. otuz dört elmas falan yüklemem lazım. Şunu yapsak şöyle. İyi de verdik. Tamam kardeşim. Bu yüklememizi de yaptık. Gidelim abi, şurada bir harcamamızı yapalım yine. Biletlerimizi de alalım. Ne geldi? üç tane büyülü çark iksiri geldi. Onayla kankam. Çık şimdi buradan. Gel etkinlik kısmına. Kof bingo kopunu. Zınk zınk bunları al. Tamam, altı tane daha geldi. altı tane daha tekli çeviriyoruz. Bir tane epic skin minimum alıyoruz arkadaşlar. Yapıştır. Ama böyle kahraman parçasını dayamışlar. Bari emoji falan verseydin oğlum. Bu nedir ya? Bir de olan emojiyi <laughs> verdi zaten. Onayla. Devam kardeşim. Lancelot'un maskeli şövalyesi geldi. Oğlum zaten olan şeyi <laughs> verme ya. Olanı verme bari. Bu ne? Florin. Florin'in bahar esintisini verdi. Anladım abi. Tamam. Kaç çevirmemiz daha kalmış? Bakamadım sol taraftan. Bu ne? Farsa'nın tavus kuşu. Bu da elit skin galiba. Bir esprisi yok. Elit skin. Kaç kaldı? Bir kere daha çevireceğiz. Epic veya Kof alacağız. Kof gelmez tabii ki de. Bize nerede o şans? Bu ne? Freya mı bu? Kuzgun Kraliçe. Freya'nın epic skin'i mi oluyor bu? Hmm.
I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath.
Anladım abi. Kuzgun Kraliçe. Freya'nın epic'i. Bingo. Bingo kısmı da gelsin bakalım. Ne çıkıyormuş? üç verdi. biri ve üçü verdi. Anladım kardeşim. Yani algoritmadan tam bir fikrim yok. Hani nedir? Yeni bir algoritma gelmiş. O algoritmayla alakalı bir fikrim yok arkadaşlar. Ama ilerleyen günlerde çekeceğim kof videolarında eğer ki çekersem, ki büyük ihtimalle çekerim. Ee, göreceğiz abi algoritmayı nedir ne değildir. Bu şekildeydi. Ee, Freya'nın kostümünü verdi. Olan kostümleri verdi. Nadir kostüm parçasında bir şeyler biriktirdik. Şu hayırlı Ramazanlar etkinliğinden de bu neymiş? Çiçekli şövalye. Az önce almadım mı zaten ben bunu? Şunu alalım kanka. Layla'nın Layla'nın şu kostümünü de alalım.
I just feel like shooting something from time to time.
Aradan bu da çıksın kardeşim.
Alright, alright. Not bad. Durum bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, buraya gelip işte bir tane kaç elmas? iki yüz elli elmas yüklediğiniz zaman üstüne bir de ben kaç yükledim? elli yükledim. Yani yüz liralık bir harcama yaptığınız zaman tahmini afaki olarak bir yüz liralık harcama yaptığınız zaman buradan iki çevirme yapabiliyorsunuz ve iki yaptığınız iki çevirme sonucunda da bu şekilde veriyor. Çok fazla nadir kostüm parçası ve kahraman parçası verdi açıkçası. Zaten bende oyundaki bütün kahramanlar var. Yani elimde olmayan kahraman sayısı iki falandır. Onları da almıyorum zaten hani kullanmadığım için. Bakalım şuradan. Yani bir Gatot kalmış, bir Carmilla kalmış. Yani ikisini de oynamadığım için şimdilik almıyorum. Daha sonra ilerleyen günlerde altın biriktiği zaman öyle koleksiyon olması amacıyla alırım. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, çevirmeler bu şekilde. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız dediğim gibi like atarak, kanalıma abone olarak, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. TikTok'ta her gün canlı yayındayız arkadaşlar. Keyifli bir ortamımız var. Canlı yayına gelerek e, chatte sohbete katılabilirsiniz. Benimle muhabbet, muhabbet edebilirsiniz. Keyifli bir ortam oluyor. Her gün yayındayız. Sahura doğru ve iftara doğru diye programlarımız var. Takılıyoruz, keyifli vakit geçiriyoruz. Tilt oluyoruz, eğleniyoruz. Değişik bir ortam. Arzu ederseniz gelebilirsiniz. Açıklamalar kısmında Instagram'ımı, TikTok'umu e, bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.